Pezevenk konuştu. Pezevenk'ten ahlak dersi. Memleketin en büyük ahlaksızlarından ve en önde gelen pezevenklerinden biri olan, umumhaneler sahibi olmasıyla da bilinen Numan Kurtulmuş konuştu. Devletin kendisine vermiş olduğu Türk lirasını gidip dövize yatırmak bir ahlaksızlıktır demiş. Diyanet'in başında bir pezevengin ne işi var? Başlıklı yazılar yazmamdan ve gerçek yüzünü gizli Yahudi bir kara paracı ve pezevenk olduğunu herkese anlatmamdan sonra bir anda kabinede Turizm Bakanlığı gibi nasıl bir bakanlığa çekilen, sonra ilk fırsatta kabine dışına atılan, zaruret olmadıkça ağzını bile açmak istemeyen pezevenk Numan Kurtulmuş konuşmuş olması, A K P'nin ne kadar köşeye sıkıştığını da iyice gözler önüne sermiş oluyor. Diyanet'in başında bir pezevengin ne işi var? Başlıklı yazılar yazmamdan ve gerçek yüzünü gizli Yahudi bir kara paracı ve pezevenk olduğunu herkese anlatmamdan sonra bir anda kabinede Turizm Bakanlığı gibi pasif bir bakanlığa çekilen, sonra ilk fırsatta kabine dışına atılan, zaruret olmadıkça ağzını bile açmak istemeyen pezevenk Numan Kurtulmuş konuşmuş olması, A K P'nin ne kadar köşeye sıkıştığını da iyice gözler önüne sermiş oldu. Onunla aynı anlarda yine gizli Yahudi olan Tuğrul Türkeş'e de sert darbeler vurmuştum ve o da başbakan, boşbakan yardımcı olmasına rağmen bir anda kendini geriye çekmişti. O günden beri de zaruret olmadıkça sesi çıkmıyor. Bırakın şunun yalanlarını. Bahçeli ile kavga etmiş, arası bozulmuş da A K P'ye gelmişmiş. O Tuğrul A K P Yahudileri, Masonlar, Ermeniler ve türlü vatan hainleri tarafından kurulurken daha kurulma aşamasında en aktif rol alan hainlerden biriydi diye yazmıştım. Tuğrul kim? Uyduruyor. Bunlar nereden çıkıyor? Bu itiraflar yok kardeşim öyle bir şey demek yerine pılı pırtıyı toplayıp kaçmayı, geri çekilmeyi tercih etmişti. Neler olduğunu çok az kişi anlayabilmişti.
Ben yukarı gidiyorum, haberin olsun.
He?
Ben yukarı gidiyorum, haberin olsun.
Ya annenin yanına mı? Tamam.